Burası Beycuma beldesi Karadere köyünün hemen içerisinde bulunan Karadere Barajı. Biliyor muydunuz abi? Bunu hiç duydunuz mu?
Duyduk, Evet.
10 yıl önce, 10 yıl önce yapılmış, ıssız bucaksız, kimsenin olmadığı,
Kimse de bilmiyor açıkçası.
Evet.
hiçbir şeyin yapılmadığı virane bir şekilde şurada göreceksiniz.
Kanal Z Genel Yayın Yönetmeni Simge Kırlı'nın hazırlayıp sunduğu Günün Konusu programı Zonguldak sahilinden canlı yayınlandı. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu'nun konuk olduğu yayında gazeteciler Gamze Erçebi ve Sermet Aksu da sorularıyla renk kattı. İzleyicilerin yoğun ilgi gösterdiği yayında Zaimoğlu, Beycuma Karadere Barajı'nın içler acısı haline tepki gösterdi. DSİ tarafından 10 yıl önce yapılan ve şu anda kullanılmayan virane halde olmasından dolayı devlet parasının boşa harcandığını söyleyen Osman Zaimoğlu, barajın ne işe yaradığını sordu.
Su tahliye yeri. Tahliye yeri. O şeyi veriyorsanız videoda var. Tek tek gösterdim.
Evet. Ekranda.
Daha şey olur.
Ekranda görüntünüz var zaten.
Ve enteresan bir şey Servet abi. Şu barajın arkası 30-40 santim bir suya sahip. Bu 10 Haziran'da çektiğim bir resim.
Reklam.
Şuradan su geliyor. 2 kilometre yukarıdan kol genişliğinde, büyüklüğünde. Ve bu iki tane vatandaşa ait su. Yarın bir gün o iki vatandaş dese ki ben bahçemi kendi suyumdan yapacağım, bu su da gelmeyecek. Şu tarihte 10 Haziran'da normalde yağan yağmur, kar vesaire suyundan sebep bunun en azından böyle 1-2 metre yükseklikte olması lazımdı. Şuralardan vazgeçtik.
Karadere Barajı'nın yapıldığını ancak şu anda orada bir görevli olmadığını, hiçbir şekilde kullanılmadığını söyleyen Osman Zaimoğlu duruma tepki göstererek Beycuma beldesinde bulunan Karadere Barajı 10 yıl önce yapılmış. Uçsuz bucaksız kimsenin olmadığı, hiçbir şeyin yapılmadığı virane bir şekilde. 10 yıl önce yapılmış olan bu çalışma kayıtlara Zonguldak'a yatırım yapıldı olarak geçti. Ama ortada su yok. Burada barajın kapısı kırılmış, isteyen içeri girer. Ortada virane bir görüntü var. Ortada bir tane görevli yok. Orada bir can güvenliği yok. Bu barajı neden yaptınız? Su ihtiyacını karşılamak için 10 yıl geçti, neyi bekliyorsunuz? İnsanlarla alay mı ediyorsunuz dedi.
Barajın 10 sene önce yapıldı ya, bu Zonguldak'a hizmet yatırım diye de kayıtlara geçti. Yani biz Zonguldak'a şu yatırım yaptık diyebilir devlet su işleri. Ama boş.
Su yok. Ortada su yok.
Su yok. Baraj yok. Başka bir şey var burada. Bakın bu günün sonu. Bu suyu basan pompanın olduğu yer. Kapı kırılmış, yere düşmüş. Kim isterse girer çıkar. Virane bir görüntü.
Trajikomik bir şey daha anlatayım.
Ziyan olmuş.
Bir tane görevli yok. Eskaza o barajın oraya gitse çocuk. Gerçi fazla su yok ama. Ayağı sendelese, başını taşa vursa, düşse 30-40 santim, 50 santim neyse suda boğulacak. Can güvenliği tehlikesi de var. Peki, siz bu barajı niye yaptınız? Devlet su işleri olarak. Oradaki köylüye, oradaki vatandaşa su ihtiyacını karşılasın, o bölgeye su dağıtılsın diye yaptınız. Doğru mu? 10 sene geçti. Ne bekliyorsunuz? Alay mı ediyorsunuz insanlarla? Bu devletin parası çarçur mu edilecek böyle? Yani şimdi birisi çıksa yetkili bakanlıktan, biz Zonguldak'a hizmet yapıyoruz kardeşim. Bak biz şu kadar para yatırım yaptık Zonguldak'a dese doğru. Kağıt üzerinde var bu. Yapılmış şeyde baraj da bitmiş Simge Hanım. Yani bak barajda bir eksiklik yok şeyinde. Yapımını.
Her şey yapılmış.
Tabii tabii bak burada. Ana fotoğraf. Baraj aslan gibi burada.
Evet.
Barajda bir sıkıntı yok. Üstü yürüyüş yeri var, kontrol yeri var, tahliye yeri var. Bunda problem yok. Bu baraj ne işe yarıyor? Niye yapılmış? Sorun burada. Niye işletilmiyor? Niye planlanması eksik yapılmış?
Ve o kadar kaynak aktarılmış.
Ne kadar para harcanmış? Devletin ne kadar parası gitmiş? Ne için gitmiş? Yani Zonguldak halkı sahipsiz mi ya? Öyle Zonguldak, bak ben şimdi ilk belde belde köy köy geziyorum. Zonguldak Merkez İlçe Başkanlığı Zonguldak Belediyesi'nden sorumlu sade değil. Kilim şeyi var bunun, Karaman'ı var, Beycuma'sı var, Elvan Pazarcığı var, köyleri var, mahalleleri var.
Hı hı.
Ve bu insanların hepsinin sorunları var. Bu insanlar hizmet istiyorlar. Evet, bunu konuşsanıza. Siz çoğunuz bunu bilmiyorsunuz bile. Rakamını ben biliyorum. <coughs> 10 sene önce korkunç bir miktara ihale edilmiş. Yapan kişiyi eleştirmiyorum. Gününde zamanında yapmış, parasını almış, ayrılmış. Müteahhitle bir işim yok benim. Bu niye yapıldı? Ne amaçla yapıldı? Niye hizmet etmiyor? Amacına uygun niye yapılmıyor? Eksikleri varsa niye tamamlanmıyor? Derler adama.
Peki başkanım, sordun mu sen bunları iktidara?
Soruyorum şimdi.
Şimdi mi soruyorsun?
Bunu ben basın toplantısı olarak yapacaktım.
Evet, yayına bıraktı başkan.
Simge Hanım dedi ki başkanım canlı yayın yapacağız. <coughs> Bunu günün konusu olarak açıklarsınız.
Evet.
Ondan dolayı ben bunu geçen hafta yapmadım.
Cevabını bekleyelim o zaman.
Daha detaylı ve uzun anlatırım dedim.
Evet.
Ben de şeye verdiler zaten ekrana galiba.
Evet, ekranda var.
Videosunu da çektim. Her birinin de resmini çektim.
Sonra basın toplantısında yine açıklar başkan zaten.
Evet.
Şimdi bunu ben Zonguldak'ın gündemine not düşüyorum. 10 sene önce yapılan Beycuma Karadere Barajı'nın Niye çalıştırılmadığı, nerede eksikleri varsa niye tamamlanmadığı, Beycuma halkına ve köylerine niye hizmet etmediğini soruyorum. Çıksınlar, açıklasınlar.
Osman Zaimoğlu, Tahsin Erdem, Osman Zaimoğlu'nun yönetiminde bulunan Yusuf Yamakoğlu'nu destekliyor mu şeklinde soru karşısında çılgına döndü. CHP Zonguldak Merkez Yönetim Kurulu üyesi Yusuf Yamakoğlu'nun soruda adının geçmesine sinirlendiğini söyleyen Zaimoğlu, bu soru saygısız bir soru. Ben burada CHP ilçe başkanıyım. Bu soruyu reddediyorum. Tahsin Erdem bu olaylar içinde olmaz. Yusuf Yamakoğlu kaliteli, seviyeli bir arkadaşımız. Bu soru ilçe başkanına isim vererek sorulmaz dedi.
Bu saygısız bir soru.
Neden?
Neden?
Ben burada Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanıyım. Benim karşıma aday çıkacağını isimlendirerek bana soru soruyor. Soruyu ben reddediyorum ki.
İzleyicimizden gelen soru.
Ama görüşümü şöyle.
Ama
Bak, farklı bir soru tekniği olabilir.
Sayın Zaimoğlu şimdi sormuş direkt.
Şunu sorabilir. Bak, şunu sorabilir. <coughs> Başkan, yaptığın çalışmalarda eksiklik görüyor musun? Yapılacak kongrede birileri aday çıkar mı?
Ama neden reddediyorsunuz?
Böyle bak, bu saygısız bir soru.
Ama şimdi siz sosyal demokrat bir parti değil misiniz?
Şimdi bak, isim veriyor Yusuf Yamakoğlu. Bak, anlatamadım.
Şimdi Yusuf Yamakoğlu kim diye soralım.
İsim veriyor, isim.
Biz biliyoruz.
Yöneticisi yani
Hayır öyle bir, bak o bana önce saygısızlık.
Bacanak
İlçe başkanına saygısızlık o. Benim yönetici kardeşim, arkadaşımın ismini kullanıyor. Aday olup olmayacağını bana soruyor.
aday olup olmayacağı yani şunu sordum.
Böyle bir soru olabilir mi yani?
Sayın Tahsin Erdem'in bu Sayın Yamakoğlu'nun
Tahsin Erdem, bak
desteklediği iddia ediyor.
desteklediği
Sayın Tahsin Erdem bu olayların içerisinde yok. Olmaz da. Bir, iki, Yusuf Yamakoğlu Zonguldak'ta parmakla gösterilecek kalitede, kalibrede değerli bir kardeşimizdir. İlçe başkanına bir başkanım diyor, 10 daha çıkıyor ağzından. Böyle seviyesini bilen, siyaseti bilen aday olabilir.
Ama aday olamaz mı? Çıkıp karşınıza.
Bakın ben o aday olamaz demedim. Bu soru ilçe başkanına isimle sorulmaz.
nasıl sormamız gerekiyor? Yani ama şurada da yanlış düşünüyorsun.
Genel soru olarak sorulur. Benim yönetim kurulu üyemin, Gamze Hanım bakın siz
Hayır.
Ama çıkabilir yine.
dillendirdiniz diye ben, bak Cumhuriyet Halk Partisi, bak Simge Hanım, Cumhuriyet Halk Partisi'nde üye olan herkes bırak ilçe başkanlığını, genel başkanlığa aday olabilir.
Çıkamaz mı? Yönetiminizden de isim çıkamaz mı karşınıza? Hı hı. Aday olabilir. Hı hı.
Kimsenin karışmaya haddi de değil, hakkı da değildir.
Mutlaka.
Ama bir canlı yayında bir parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsediyor, bir de partiliyim diyor. Bir kere o partili olsa Cumhuriyeti kurmuş kurumsal bir partinin, 101 yıllık bir partinin ilçe başkanına bu soruyu sorma nezaketsizliğini göstermez.
Şimdi ben de
Partisine saygısından dolayı.
şimdi buradan ne çıkarıyorum? Demek ki böyle bu söylenti doğru. Siz tepki gösteriyorsunuz gibi algılanıyor şu an.
Hayır, ben soruya tepki göstermiyorum. Sorunun şekline tepki gösteriyorum.
Sorunun şekli nasıldı?
Hayır şunu.
İsim veriyor, benim yönetim kurulu üyemin ismini veriyor.
Evet. Belediye Başkanı Tahsin Erdem'in
Bu ismi savunacağı,
Evet.
yani
destekleyeceği.
Ama bak ilçe yönetim kurulu üyesi diyor Simge Hanım.
desteklediği konuşuluyor.
Şimdi Yusuf Yamakoğlu kardeşimiz benim yönetim kurulu üyem.
Hı hı.
Şu anda da örgütlerden sorumlu başkan yardımcısı.
Biliyoruz.
Şimdi öyle bir soru soruyorsun ki evet o aday olacak deyip ben ondan karşı karşıya mı geleceğim? Hayır o başarısız olur yapamaz deyip mi karşı
Ama şimdi bir
Herkes aday
karşıya geleceğim?
izleyicimizin de
olabilir deyip geçiştirebilirdiniz.
Herkes aday olur, böyle bir soru olur mu yani? Bak şunu söylüyorum ama.
ha çok büyük tepki gösterdi de ben ona
Hani nezaketsiz olarak
Şu
kızdım.
soruyu karşılığınız <laughs> biraz tuhaf oldu.
nedenle tepki gösterdim. Canlı yayındayız. Bir ilçe başkanı,
Başkan bugün çok sinirlendi.
Evet.
ben sinirli değilim, çok relaksım. Gerçekten çok relaksım. İlçe başkanına herhangi bir siyasi partide fark etmez Cumhuriyet Halk Partisi. Bir ilçe başkanına yönetim kurulu üyesinden olan bir kişinin ismi verilerek aday olacak vesaire soru sorulmaz. Bu ayıp.
Şimdi ben mi ayıp ediyorum, soran mı ayıp ediyor?
Soran ayıp ediyor.
Şimdi bana gelen soruyu ben size yöneltiyorum.
Ben sizin yaptığınız ayıp demedim ki.
Bence bir şey söyleyeceğim. Bence aslında çok normal bir soru.
Aslında sorabilir de Sayın Zaimoğlu biraz fazla tepki gösterdi.
Ya çok normal bir soru. Sonuçta bunu merak edebilirler. Dillenmiş, konuşulmuş.
Ben size bakın finali vereyim, finali.
Finali verin buyurun.
Verin finali.
Finali vereyim bu konuyla ilgili, tamam mı?
Verin.
Şimdi bizim bilmediğimiz şeyler var herhalde, ondan dolayı diyor.
Yusuf Yamakoğlu benim örgütlerden sorumlu başkan yardımcım. Çok başarılı, değerli, <clears throat> kaliteli, aile hayatıyla da örnek alınacak bir kardeşimiz, arkadaşımız. İstediği zaman, istediği yere aday olur. Kimse de bundan yüksünmez.
O zaman neden sorulduğunda kızdınız? Onu merak ettim.
Ama bu nezaketsizliğe kızıyorum. Bak anlıyorsunuz, mahsustan söylüyorsunuz.
Bu ne? Hayır hayır bak bu bence nezaketsizlik değil.
Bak ilçe başkanına diyorum ki yönetim kurulu üyesinin ismi verilerek sorulmaz diyorum.
Finali alayım sizden, evet.
Şöyle soru olabilir. Başkan böyle böyle şey var. Adaylar da çıkacak. Böyle bir durum var.
Yani ısmarlama soru mu sorulacak Sayın Zaimoğlu? Siz onu
Ismarlama değil.
Hiç yani o zaman
beğenmiyorsunuz, bunu beğenmiyorsunuz.
Tamam ben şimdi cevabı veriyorum burada.
şimdi Sayın Tahsin Erdem'in karşısına
Finali söyleyin, kapatalım.
Final cevabını veriyorum.
Sayın Muharrem Akdemir aday olacakmış yeniden desem bu nezaketsizlik mi
Bak şimdi Zonguldak,
Değil.
oluyor?
Gamze Hanım, Zonguldak'ın sorunları bu değil. Zonguldak'ın sorunları konuşacak.
Bence bu gerçek bir durum. Siz çok büyük tepki gösterdiniz.
Hayır, gün olunca göreceksiniz.
Göreceğiz.
Bak ikide bir belli odaklar.
Hepimiz buradayız.
Bak demin de soru geldi.
<clears throat> Tamam, siz şöyle finali söyleyin.
Belediye başkanını ne yapıp edip işin içine sokmaya çalışıyorlar. Algı çalışmasıdır bu. Zonguldak Belediye Başkanı bu konuların içerisine girmez. Tamam mı?
Tamam, bu kadar yanıtını verin.
Yusuf Yamakoğlu da aile olarak, düzgünlük olarak, bilgi birikimi olarak her şeye muktedirdir.
Nezaketsiz gerek yok.
İstediği zaman da aday olabilir. Sadece o değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nde herhangi bir üye de aday olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama nezaket kurallarına dikkat etmek lazım. Evet.
Bence çok nezaketli bir soruydu.
Ya soru sor, herkes isteyen sorduğu soruyu
Sorulması gereken.
O sizin yorumunuz.
sorabilir,
Benim yorumum böyle.
Şimdi sizin partilinize ya da izleyicilere biz buradan nezaketli soru sorun diyemeyiz tabii ki.
sorabilir. Ya isteyen herkes soru sorabilir, yanıt da verebilir.
Onların görüşünü ben de yani aktarmak durumundayım.
Ben sana niye aktardım dedim ki Gamze Hanım yani.
Ben olsam hayır hayır ben bu şekilde yani şöyle söylemek istiyorum. Burada siz değil AK Parti Merkez İlçe Başkanı olsun, MHP Merkez İlçe Başkanı da olsa soru gelse aynı şekilde sorarım. Yani bu işi başka yerlere çekmenin anlamı yok.
Sizi eleştirmiyorum ki ben.
Hani nezaketsiz bir soru diyorsunuz ya hani.
Soran kişinin nezaketsiz bir soru olduğunu söylüyorum.
Ben öyle olduğunu
Evet.
Süremiz de daralıyor. Bu konuyu daha fazla uzatmayalım.
Evet.
Ben hemen araya gireyim. İsteyen istediği soruyu sorabilir. Sayın Zaimoğlu da kendine göre nezaketsiz bulmuştur.
Tabii.
Onun yanıtını verdi. O Sayın Zaimoğlu'nun düşüncesidir. Artık senin sorduğun soruya böyle bir yanıt geldi. Artık Cumhuriyet Halk Partililer düşünsün kendi arasında.
Evet.
Olayı diyerek noktalamak istiyorum.
Tabii doğru.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, Zonguldak Belediyesi'ne alınan işçilerle ilgili de konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, Zonguldak Belediyesi'ne alınan işçilerle ilgili liste yapmadığını söyledi. Zaimoğlu, belediye işçi alımlarında kesinlikle liste ya da taslak kesinlikle ve kesinlikle hazırlamadım. Aksini biri ispat etsin, sözlü ya da yazılı ispat etsin, Zonguldak'ı terk ederim dedi.
Öncelikle bir şeyin kesinlikle Zonguldak kamuoyuna ilan edeyim. Siz tabii soru olarak sorma görevinizdir. Saygıyla karşılıyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı olarak belediye işçi alımlarında kesinlikle ve kesinlikle bir liste, taslak, herhangi bir kesin liste veya taslak şeklinde hiçbir liste hazırlamadım. Bu sorduğunuz soru, yani size iletiliyor tabii. Bunu soranlar merak için, beni cevaplandırmam için sorduysa eyvallah.
Hayır, benim kendi özgür irademle sorduğum bir soru.
Ama böyle bir ifade kesinlikle yanlış. Yalan demeyeyim, kırıcı olmasın. Kesinlikle yanlış.
Şimdi kamuoyunda konuşuldu.
O dönemde
Bak, kamuoyunda konuşulmuş
Çok konuşuldu.
Sayın Zaimoğlu o
olması,
Ya ama kamuoyunda konuşuldu, ben size sormak.
dönemde biliyorsunuz konuşuldu. Bunu da sormak durumundayız.
tabii ki ben ona saygı duyuyorum.
Evet.
Evet.
Kamuoyunda konuşulmuş olmasını ben yönetemem. Ama doğruyu cevaplamak zorundayım.
Doğru.
Kesinlikle söylüyorum. Bunun aksini birisi ispat etsin. Sözlü ya da yazılı. Ben böyle bir beyanda bulunduysam belediye başkanına Zonguldak'ı terk ederim. Bak bu kadar hodri meydan söylüyorum. Bu külliyen yalan bir şey bir kere.
İddialı.
Bunu öncelikle söyleyeyim.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, İl Başkanı Devrim Dural'la aralarında soğuk rüzgarlar estiğine yönelik iddialara da yanıt vererek, il başkanı ile birlikte çatışmamızı CHP'yi aşağıya çekme tuzağı var. Böyle bir strateji var. Ben bu tuzağa düşmem, düşmeyeceğim de yorumunda bulundu.
Bizim şimdi il başkanıyla beraber çatışmamızı ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni aşağı çekme üzerine bir strateji, bir algı çalışması var. Bunu isteyenler var. Ben bu tuzağa bugüne kadar düşmedim. Devrim Başkan da düşmedi.